E, o mevzuatı ile ilgili değerlendirme ve size bilgi verme ihtiyacı ortaya çıktı. Ee, Sakarya'da e, bazı bilgileri ben size takdim edeceğim. Daha sonra e, Bayındırlık Bakanımızın talimatıyla heyet olarak Çevre Şehircilik Bakanlığımızın, Bakanlığımızın talimatıyla e, Müsteşar Yardımcısı Mücahit Bey'in başkanlığındaki bir heyet ilimizde incelemeler yaptı. Beraberce bazı değerlendirmeleri yaptık. E, kendileri de açıklamalarda bulunacaklar. Ben e, konuyla ilgili e, bazı şeyleri sizlerle paylaşacağım. Sakarya ilinde e, yapı olarak beş bin yedi yüz seksen e, yapımız devam ediyor. İnşaat devam eden kontrolümüz altında. otuz yapı denetim firması var. Bunlardan on dokuzu aktif, faal bir şekilde e, devam ediyor. on biri ile ilgili şimdiye kadar yapılan çalışmalar sonucunda bazı eksiklikleri, hataları sebebiyle e, yaptırımlar, idari yaptırımlar uygulanarak e, ya e, izinleri iptal edilmiş veya askıya alınmış durumda. Bunun dışında e, özellikle beton konusunda beton santralı olarak hizmet veren on yedi e, firma e, faaliyette bulunuyor ilimizde. E, yapı denetimlerinin, e, firmalarının e, bu beton santrallarının üretimiyle ilgili değerlendirmeleri ve e, incelemeleri de yaptığı dört adette laboratuvarımız var. Yapı malzemeleri laboratuvarı. E, son e, incelemeler sonrasında e, Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından bize konuyla ilgili hem bu laboratuvarla ilgili hem de bazı binalarla ilgili bilirkişi raporlarını da ekleyerek e, gereğinin ifası için bilgiler tevdi ettiler. E, bunlarla ilgili yapılacak işlemleri de e, başlatmış durumdayız. Ama e, incelemeye konu e, yapı sayısı yirmi civarında. Yani binlerce rakamdan bahsediliyor. Aslında yirminin biraz üzerindeki yapıyla ilgili incelemeler var. E, ve e, yine bilirkişi raporlarına göre beton e, İncelemelerinde olumsuzluk olarak gözüken yeni yapılarda herhangi bir şey yok. Daha çok eski yapıların e, beton kalitesiyle ilgili bazı değerlendirmeler var. Teknik kısımlarını arkadaşlarımız bahsedecekler. Tabii e, biz dokuz yüz civarında e, eleman yapı denetim firmalarında denetçi, kontrol elemanı veya kontrol eleman yardımcısı statüsünde e, bu e, denetimleri gerçekleştiriyor. Yapıların denetiminde yerel yönetimler, belediyelerimiz, e, yapı denetim firmaları ve Çevre Şehircilik Bakanlığımız İl Müdürlüğü'nün elemanları güçlü bir denetim e, sürüyor. Bundan sonrası için de bu denetim daha da yoğunlaşarak devam edecek. E, kamuoyunun e, tereddüt ettiği, endişelendiği konularda hiçbir e, e, tereddüde e, mahal bırakmayacak şekilde e, bundan sonrasında da geçmişe yönelik incelemeler de yapılarak e, yine e, değerlendirmelerde bulunacağız. E, herhangi bir aksama bu konuda e, söz konusu değil. Tam aksine belki de deprem bölgesinde olmamız sebebiyle bu alanda herkesten daha fazla, daha yoğun bir denetim, takip işlemi yürütülmekte. Yani e, şu ana kadarki yapılanlarda ve bundan sonra yapılacaklarda herhangi bir eksiklik yok. Ama e, gizlilik kararı da olması sebebiyle firma isimleri ve e, detaylarını sizlerle paylaşamayacağımız bazı olumsuzluk tespitleri Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından e, bulunmuş. Bununla ilgili yargıda devam eden bir süreç e, var. Ama biz yargıdaki bu süreçle birlikte hemen idari olarak idarenin yapması gereken konulardaki gerekli tedbirlerimizi değerlendirdik. Daha yoğun bir şekilde hem bundan sonraki süreci takip edeceğiz ve denetimimizi sürdüreceğiz. Hem de geçmişe yönelik ihtiyaç doğacak her konuda gerekli çalışmaları da yapacağız. Ben bakanlığımıza talebimiz üzerine bir heyet göndermesi ve konunun sürecini destekleyen, takip eden bir çalışmayı yapması dolayısıyla teşekkür ediyorum. Yapılacaklarla ilgili teknik bilgileri müsteşar yardımcımız takdim edecek. Bundan sonra da sorunuz olursa beraberce sorunuza, sorularınıza da cevap veririz. Buyurun.
Evet. Değerli basın mensupları, önce kendimi tanıtayım. Adım Mücahit Demirtaş, Çevre Şehircilik Bakanlığı Müsteşar Yardımcısıyım. Sayın Bakanımızın e, talimatı üzerine adı depremle anılan e, Sakarya ilimizde ortaya çıkan bu e, suistimal konularıyla alakalı bakanlığımızın yetkisinde bulunan Sakarya iline geldim. Sabah e, Sayın Valimizle yaptığımız e, toplantıda e, biraz evvel valimizin e, anlattığı gibi Sakarya ilindeki teknik sayılarla ilgili e, bilgileri verdi. E, bunun üzerinde bu on yedi tane hazır beton santraliyle ilgili bilgiyi verirken bizim yaptığımız e, incelemede soruşturmaya konu olan e, hazır beton santral sayısı iki veya üç tane. Yani bunu e, tabii e, tamamını e, itham altında, töhmet altında bırakacak bir e, kamuoyu algısının da e, düzeltilmesi için söylüyorum. E, neticede bazı e, hazır beton kuruluşlarında bazı kişilerin, yani şahıs olarak ya da personel olarak bazı suistimal konularına e, karışmış olabilir. Ama bunların tabii tamamı içinde e, bir e, sıkıntı duymaya ya da endişe etmeye mahal olmadığını e, söylemek istiyorum. E, depremle anılan e, Sakarya ilimizde çıkması diye sözüme başlamıştım. Burada hem yapı denetim kuruluşlarının hem de il Çevre ve Şehircilik e, İl Müdürlüğümüzün denetim elemanlarının aslında çok sıkı takip ve çalışmalarının e, piyasa ortamında getirdiği biraz e, e, suistimal edilmeye çok müsait olmayan, aslında sıkı denetimin getirdiği bir kaçak olarak düşünüyoruz biz. Yoksa zaten çok rahat, serbest bir ortam olsaydı belki hiç e, hani rüşvete konu olabilecek suistimallerin de olması gerekmiyordu. Zaten her taraf e, yol, e, kervan e, açık şekilde istediği gibi e, raporlar gidip geliyordu. Böyle durumlarda, serbest ortamlarda bir rüşvet konusu da zaten e, olmuyor. <clears throat> Bizim e, mevzuatımız gereği bu dört adet e, faaliyette bulunan, faaliyette devam eden e, laboratuvar kuruluşlarından üç tanesi şu anda savcılık üzerinden soruşturma geçirdiği için e, biz kendi mevzuatımız üzerine bu üç e, Laboratuvar kuruluşunu e, askıya e, alacağız. Onun talimatını Sayın Valimizle beraber görüştük. İl Müdürlüğümüze talimatı verdik. Bu belli bir soruşturma bitinceye kadar askıya alınacak. Fakat bu arada tabii yine de e, elimizde olan inşai faaliyetlerle ilgili yine il müdürlüğümüze gerekli talimatı verdik. Gerekli tedbirler alınacak. <clears throat> Sayın Valim e, bilgi verdi. Soruşturmaya konu olan yirmi altı tane e, binanın yirmi üç tanesi şu anda e, yapı denetim üzerinden denetlenen yeni inşaat faaliyeti olan binalar. Bunlarla ilgili hem e, savcılığın talimatı ve Bayındırlık e, bizim e, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın İl Müdürlüğü, İl Afet Müdürlüğü'nün ekipleriyle e, yeniden e, yapılardan karot numuneleri alınarak e, incelemeler yapıldı. Bu incelemeler neticesinde yani çok iddia edildiği gibi bir e, suistimal ya da beton numunelerinde bir standart dışı bir e, neticeyle karşılaşılmadı. E, bunlar e, kendi beton sınıfları üzerinden e, uygun olduğu görüldü. Ancak eski binalarla ilgili e, yapılan e, karot deneylerinin e, olması gerektiğinden daha yüksek gösterildiği gibi bir sonuca varıldı. E, bunun da e, yani kamuoyuna şunu söylemek istiyoruz. İnşaatları devam eden e, yapı sahipleri e, endişe etmesinler, onların denetimleri devam ediyor ve e, denetim tabii ki biz de bu e, hadiseden de e, dersle çıkartarak denetimleri daha da sıklaştırdık. Ama endişe edecek bir durum yoktur. Hem e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın e, Sakarya üzerindeki tekrar e, yakın e, teması ve yakın e, çalışmalarıyla beraber bu deprem bölgesinde e, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da e, deprem güvenliğini tehlikeye atacak hiçbir inşaata izin verilmeyecektir. Buna yol açan hiçbir kuruluşa da izin verilmeyecektir. Şahıs olarak da bu tür suistimal ve insanın hayatıyla ilgili e, suistimal eden şahıslarla ilgili hem bakanlığımızın yetkisi dahilinde hem de yargı yoluyla gerekenler e, yapılacaktır. E, teşekkür ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizlerin soruları varsa alabiliriz.
Şimdi biraz önce müsteşarım da bahsetti. Ee, yani bu firmaların e, ürettikleri betonların hepsi olumsuz anlamına gelmiyor. Zaten böyle bir genel şey çok büyük bir yanlışlık oluşturur. Yeni binalarla ilgili e, incelenen binaların hiçbirinde de e, İstenen değerlerin altında bir sonuç çıkmamış durumda. Yani şu anda devam eden inşaatlarla ilgili şu ana kadar yapılan incelemelerde e, bir olumsuzluk da yok. Ama e, bu konularla ilgili eksiklikler olduğu zaman teknik olarak onu tamamlayan, projeyi destekleyen, işte başka tedbirler de alınmakta. Yani bu işin teknik tarafı e, var ve bunları yaparken E, gerekleri de hem bizim tarafımızdan hem yerel yönetimler tarafından gerçekleştiriliyor. Yoksa e, şu bina e, ya şu beton firması beton vermiş e, diye bir şey yapmak yanlış olur. Ama hem e, bu çerçevede tereddüt edilen bütün binalarla ilgili daha yoğun incelemeler yapma, e, vatandaşlarımızın talepleri olduğu zaman da yine Çevre Şehircilik Müdürlüğümüzün kendi laboratuvarında da bu konuda destek verme konusunda çabamız var. Yani hem bunlar e, yanlışları tespit etme adına hem de vatandaşın tereddütlerini giderme adına yapılacak çalışmalar. Bu konuda da bakanlığımızdan destek istedik. Bize ilave e, cihaz ve personel konusunda da yardımcı olacaklar. Daha e, güçlü bir şekilde o hizmeti de vereceğiz. Yargının soruşturma kapsamında olması sebebiyle onların hangileri olduğunu ve ne olduğunu şu anda açıklayacak durumda değiliz. Ama bizim açımızdan e, bu soruşturmada e, ağırlıklı olarak beton santrallerinin e, beton e, yapı malzemesiyle ilgili olumsuzluğu e, merkezli oluyor. Laboratuvarlarla ilgili de bir olumsuzluk var. Tespit edilen ve bize bildirilen kısımlarında bunlar olduğu için biz bunlara ağırlık vereceğiz. E, doğrudan e, şu kamu binasında şöyle bir sıkıntı e, var diye bir tespitimiz yok ama olduğu zaman bunları da inceleme durumundayız. Bir de şunu açıklıkla söylemek lazım. Yani bu yapılanların hepsi meydanda, hiçbiri alınmış gidilmiş bina ile ilgili yeniden değerlendirme yapma imkanımız da var. O nedenle hiçbir tereddüde gerek yok. Yani kapatıldı, işte alan aldı götürdü demek mümkün değil. Bunların hepsi teknik olarak e, yeniden incelenmeye müsait durumda. Öyle değil mi? E, yani arkadaşlarımız da teknik elemanlar birleşilen konulardan birisi de bu.
Evet. E, Sayın Valim, e, müsaade ederseniz, e, Sakarya ilinin Aslında yeni binalarla ilgili fazla sorunu yok. Hatta hiç sorunu yok diyebiliriz. Ama Sakarya ilinin depremden sonra ayakta kalan binaların hasarlı ya da az hasarlı, çok hasarlı olmasıyla ilgili engellendirilmesiyle ilgili hem laboratuvarlarda hem riskli bina raporlarındaki incelemelerde sıkıntılar doğuyor. Yani bina sahipleri kendi binalarının riskli olup olmamasıyla ilgili e, tereddütleri oluyor, sıkıntıları oluyor. Çünkü riskli bina olduğu zaman bunların yıkılma, belli bir süre içerisinde yıkılma mecburiyetleri var. İşte mal sahipleri e, buna engel olmak için ya da bunu geciktirmek için bazı e, suistimal konularında tevessül ediyorlar. Bundan dolayı sıkıntı var. Yani yeni inşaat e, sahiplerinin yeni inşaat faaliyetleriyle ilgili, yani daire satın alanlar, mal sahiplerinin e, çok fazla endişelenmesi gerekmiyor. Biz e, bu e, adı geçen ya da soruşturmaya konu olduğu için biz adlarını söylemediğimiz laboratuvarların bu yönde vermiş oldukları raporlarla ilgili e, tekraren bir inceleme yapıyoruz. Şu ana kadar biraz önce bahsettiğim gibi yirmi üç tane binada herhangi bir problem görmedik. Yine de arkadaşlarımız e, o hazır beton firmalarının e, faaliyetleri, e, beton verdikleri binalar ve laboratuvar kuruluşunun e, rapor verdiği binalarla ilgili e, tekraren soruşturma dışında, yani soruşturmaya konu olmalarının dışında biz de Sakarya ilinde e, böyle geriye dönük bir e, eksiklik ya da atlanan bir yanlışlık olup olmadığını tespit için arkadaşlarımız biraz vadeli olarak bir çalışma yapacaklar. Burada çıkan sonuçları da emin olun kamuoyuyla paylaşacağız. Çünkü Sakarya ili hani depremle anılan bir ilimiz olduğunu da söylemiştim. Burada yanlış yapmanın lüksü yok. Yani hiç kimsenin, hem kamunun hem ticari kuruluşların hem denetim kuruluşlarının kesinlikle bir yanlış yapma lüksü yok. Çünkü Sakarya ilimiz yani otuz yılda tekrarlanan depremlerle anılan bir il. Yani dolayısıyla burada büyük ölçekte planlar yapılıyor. Büyük ölçekte yeni şehirler kurulurken yani böyle basit bir konuda herkesin gözünün görebileceği, tespiti mümkün olan bir konuda da hiç kimseye suistimal için bir açık alan bırakmayacağız. Bakanlığımızın bu konuda her türlü denetim yetkisi de var. Bu yetkiler kullanılarak suistimal yapanlarda kuruluş olsun, şahıs olsun gereken cezalar verilecek.
Yani Sakarya'da yaşayan e, vatandaşlarımız e, müsterih olsunlar, e, endişeye mahal yok diyoruz.
Peki efendim, e, şu an denetlenen, denetlenecek olan binalarda, e, kamu binalarında özellikle okul, hastane gibi binalar var mı bunların içerisinde?
Şimdi bu okul, e, bina ya da kamunun şu anda inşaat yaptığı e, kamu binalarını söylüyorsanız bunların zaten kendi denetim ekipleri var ve bu onlar e, kendi denetim kuruluşları nezaretinde yapılıyor. Yani böyle bir sorun olduğunu bilmiyoruz biz. Yani her kurum kendi e, denetim teşkilatı üzerinden ya da müşavirlik hizmeti satın alarak bunların denetimini yapıyor. Bir savcılık bunu daha da gizli bir kendi çalışma atmosferi, atmosferi içerisinde yapıyor. Ancak tabii ki bizim araya girip müdahale etmemiz şu anda bu kuruluşlar faaliyetlerine devam edip etmeme konusunda biz araya girip bunları işte askıya falan almak durumunda kalıyoruz. Dolayısıyla bir yerde durdurup bir suistimal konusu varsa bu bunu devam ettirmemek üzere aradayız. Yoksa savcılık tamamen kendi e, inisiyatifi ve alanı doğrultusunda bir çalışma yapıyor. Bizim e, başka illerde de e, operasyon yapıp yapmayacağı konusunda e, bilgimiz yok.
Bir de ek olarak bundan bir buçuk iki yıl önce başlayan bir operasyonu, yani birkaç yıl başlayan operasyonu.
De görüştük. O da e, Sakarya gibi e, Türkiye'nin sayılı üniversitelerinin birinin laboratuvarında böyle bir e, suistimale konu olan bir hadisenin ortaya çıkmasından son derecede üzgün. Zaten gerekli e, kadro değişikliklerini hemen e, yaptığını beyan etti. Tamamıyla ilgili e, laboratuvardaki bütün çalışan ekibi yenilediğini ve e, hem laboratuvarın teknik olarak da e, daha teknolojik olarak yenileneceğini ve e, kamuoyunda oluşan bu algıyı daha çok denetim ve çalışmayla gidereceğini kendisi beyan etti. Ee, üniversiteyle ilgili olarak e, yani bunu üniversitenin adını da anarak e, söylemek bence doğru değil. Neticede e, her yerde olduğu gibi, her konuda olduğu gibi çalışan yani insan unsuruna bağlı bir e, faaliyet olduğu için doğrudan üniversiteye bağlamak e, hem haksızlık olur hem zaten yanlış olur. Ama e, dediğimiz gibi her e, kurumda e, kişisel olarak, kişisel menfaat temin etmek açısından her şeyin suistimali yapılabilir. Üniversitede olan da e, en fazla, yani bunlar tabii iddia olduğu için kesinlikle de illa öyle olmuştur da diyemiyoruz. Neticede bunun daha yargı boyutu da var. Ama böyle iddia edilmesine rağmen bunun kişisel bir suç olduğunu, kurumu bağlamayacağını düşünüyoruz. Çünkü kurum, üniversiteler e, zaten e, E, Türkiye genelinde de e, teknik eleman yetiştiren ve bu yönde hem teknik olarak hem de bu işin ahlakını da öğreten kurumlardır. E, bu sonuçların e, kurumlara bağlanmasını haksızlık olarak değerlendiriyorum.
Yaptırımlar konusunda e, sınırlı olduğunu, e, yargı soruşturmasıyla bu açıklamalarımızın ve e, sürecin e, bir ilgisinin olmadığını ve ona yönelik herhangi bir e, düşüncemiz olmadığını da belirtelim. Yani biz e, tabii o soruşturma devam ederken e, hayat devam ediyor. E, biz hangi idari tedbirleri alacağız, hangi idari yaptırımlar uygulayacağız, bunları değerlendirdik. E, daha yoğun, daha disiplinli bir şekilde hem denetimler hem e, izleme, gözleme devam edecek. Hepinize teşekkür ediyorum.